Evet arkadaşlar. Az önce kutup ayılarını da gördüm. Daha doğrusu bir tane kutup ayısı gördüm. O da sarıydı. Daha çok boz ayıya benziyordu. <laughs> Bir grup uzak doğulu. <laughs> Onu videoyu kesinlikle paylaşacağım sizle. Bir grup uzak doğulu arkadaş kurt gibi uluyarak acaba kutup ayıları bize bakar mı? Bizimle ilgilenir mi? Bir dönüp homurdansa diye düşünüp genci yaşlısı uluyup durdu. Ama gördüler ki kutup ayıları maalesef kurt ulumalarına tepkisizmiş. Ya gerçekten bunu da deneyimleyerek öğrenmiş olduk. <laughs> Demek ki kutup ayılarını bu şekilde uluyarak etkileyemiyorsunuz. Adam arkasını dönüyor ve gayet güzel yatıyor. Evet. Kısım kısım paylaşmaya devam edeceğim. Evet, bakın ne gördüm. Kurtların olduğu bölgeye geldik. Bu arada sürüden ayrılanı kurt kapar demiş atalarımız. Ben sürüden <laughs> bayağı bir ayrıldım. Tek başıma takılıyorum öyle. Artık hangi kurt kapacak bakacağız artık. Evet, benim gördüğümü görebilmeniz için çok uzak ama seçebilecek misiniz bakalım. Merak etmeyin ama bunu sizin için yakından da çekeceğim. Evet. Bu arada -15 derecede iPhone donuyor arkadaşlar. Yetkililere buradan geliştirmesi için bilgi de vermiş olayım. Evet. Kurtlara doğru gidiyorum. Oradan da çekim yapacağım, merak etmeyin.